Daha önceki derslerde cennetle müjdelenen sahabeleri anlattık. Cennetle müjdelenen sahabe derken neyi kastediyoruz? Aşere-i mübeşşere derken yani müjdelenen on sahabe demek istiyoruz. Müjdelenen on sahabe. Buradaki bu ne demektir? Bunun İslam'daki yeri nedir? Neden bu kadar önemli? Birçok kitapta geçer. Aşere-i mübeşşere, aşere-i mübeşşere diye geçer. Kastedilen şudur ki kardeşler, kişi yaşarken, daha imtihanı devam ederken Peygamber aleyhissalatü vesselamın onları cennetle müjdelemesidir. Yani bunlar cennettedir demesidir. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Yani ne amel yaparsa yapsın bu kişi cennettedir. Veya bu adam cennet ehlinin amelini yapacaktır demektir. Çünkü cennet ehlinin amelini yapmayan bir kişi cenneti hak kazanamaz. O zaman demek ki Allah Azze ve Celle onu o işlere muvaffak kılacaktır. Bu da garipsenecek bir durum değildir. Allah Azze ve Celle Nebisine haber veriyor, Nebisi de onlara haber veriyor. Bu ve benzer birçok konu hakkında Aleyhisselatü Vesselam bizlere zaten haber veriyor ve söyledikleri de tek tek çıkıyor. Onun için biz ne diyoruz? Sadıkıl mesduk diyoruz. Yani sözü doğru doğrulanmış kişi diyoruz onun için. Peki bu cennette müjdelenen sahabeler kimlerdir? Bunları tek tek isimlerini zikredelim, analım. bir. Ebu Bekir radıyallahu anh'dır. iki. Ömer İbnül Hattab'dır. üç. Osman İbni Affan'dır. dört. Ali İbni Ebu Talip'tir. beş. Talha İbni Ubeydullah'tır. altı. Zübeyir İbni Avvam'dır. yedi. Abdurrahman İbni Avf'tır. sekiz. Sad İbni Ebi Vakkas'tır. dokuz. Said İbni Zeyd'tir. on. Ebu Ubeyde İbni Cerrah'tır. Bu on tane sahabe işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en zor günlerinde ilk davet zamanında Mekke'deyken bu gençler, aralarında çoğu genç, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a destek oluyor, yardım ediyor. En sıkıntılı zamanlarda Aleyhisselatü Vesselam'ın yükünü hafifletmek için çaba gösteren insanlardır. İşte bu on tane sahabe nasıl ki Allah Azze ve Celle onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuş.
Peygamber aleyhissalatü vesselam onları sevmiş, onlar da peygamberi sevmişler. Bizim de bunları çok sevmemiz lazım. Allah'ın razı olduğu, sevdiği kulları sevmemek düşünülebilir mi? Asla düşünülemez. Oysa bugün bizler herhangi bir insanla konuştuğumuz zaman hadi sahabelerden beş tanesini say dediğimiz zaman adam sayamıyor. Bir tanesini say dediğimiz zaman adam peygamber ismi sayıyor veya alim ismi sayıyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi işte dinden yüz çevirmeleridir. Veya maalesef birçok insanda var bu sıkıntı. Adama soruyorsun, diyorsun ki işte şu takımın ilk on birini say, adam sana takır takır sayıyor. Geçen sene aldığı futbolcuları say, takır takır sayıyor. Hatta on sene önceki takım ilk on birini say dediğin zaman hepsi takır takır sayıyor. Ama ne garipse aşere-i mübeşşere olan sahabeleri say dediğin zaman sayamıyor. Dört Raşid halifeyi say dediğin zaman onu bile sayamıyor. Eğer ki bizler de çocuklarımızı böyle yetiştiriyorsak vay bizim halimize. Adam en ünlü diye zikrettiği futbolcuları tek tek sayıyor. Hayranlık duyuyor. Sevdiğini söylüyor. Oysa hayran olmamız gereken o yıldızlar bunlardır. Ve gerçekten de gökteki yıldızlar gibidirler. Size yol gösterir. Bununla alakalı zayıf bir hadis olsa da mana itibariyle doğrudur. Sahabelerin her biri gökteki yıldızlar gibi bize yol gösterir. Bizler onları takip edersek işte o zaman yolumuzu buluruz. Oysa maalesef insanlar kolu dövmeli, boynunda zincirli, saçı şekilli ve benzeri kıyafetler giyen insanlara hayranlık duyuyor. Oysa Allah Azze ve Celle kitabında Resulullah da onlardan bahsederken onların aslında örnek alınması gerektiğini bize apaçık bir şekilde ifade ediyor. Buna öncelikle dikkat çekmek istiyorum. Peki bu mesele hangi hadiste bize naklolundu kardeşler? Bakın Said İbni Zeyd diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini işittim diyor. Ebu Bekir cennettedir. Ömer cennettedir. Osman cennettedir. Ali cennettedir. Talha cennettedir. Zübeyir cennettedir. Sad İbni Malik cennettedir. Abdurrahman İbni Avf cennettedir. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah cennettedir. Ravi diyor ki Zeyd onuncuda sukut etti. Dinleyenler de dedi ki peki onuncu kim? Bu talep üzerine Said İbni Zeyd dedi.
Çünkü Said İbni Zeyd zaten kendisiydi. Ravi kendisiydi. Ve sonra şunu ilave etti kardeşler. Dedi ki Allah'a yemin ederim ki onlardan birinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yüzü tozlanacak kadar bulunması, bakın dikkat edin buraya şu ibare, yüzü tozlanacak kadar bulunması sizden birinin bir ömür boyu çalışmasından daha hayırlıdır. Hatta hatta bu sefer şeyi arttırıyor. Nuh Aleyhisselam'ın ömrü kadar uzun olsa bile dedi. Yani Aleyhisselatü Vesselam'la beraber bu insanların bırakın o çabaları, o mücadeleleri, yüzü tozlanmaları bile sizin bir ömür boyu yaptığınız amelden daha hayırlıdır. Çünkü onlar seçilmiş ve Allah Resulü'nü görmüşlerdi. Ona yardım etmişlerdi. O sebepten dolayı sahabenin ayrı böyle bir önemi vardır. Benzer bir rivayeti de Abdurrahman İbni Avf rivayet ediyor. O da Sünenlerde geçiyor. Dolayısıyla bu konuda ehli sünnet vel cemaat ittifak içinde, hatta bu konuda icma var diyebiliriz. Ondan dolayı müellif ne diyor? Bu konuda sakın şüphe etme. Şüphe etme. Yani acaba gerçekten girecek mi diye etme. Hatta şöyle düşünün. Sahabeler arasında yaşanan ihtilaflardan dolayı sakın ama sakın şüphe etme. Çünkü sahabeler arasında çıkan ihtilafların içinde Talha var, Zübeyir var, Sad İbni Ebi Vakkas var. Bunları düşünerek onlar haşa girmez deme. Rafiziler gibi davranma. Sakın şüphe etme. Sadaka Resulullah de, Resulullah söylediyse doğru söylemiştir de, iman et. İşte bu da önemli bir detaydır.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.